Dostlarım merhaba. Öncelikle bugün sizlerle birlikte Riot'un benim hakkımı nasıl yediğini veyahut da yaptığı terbiyesizlikten bahsedeceğim. Öncelikle mevzumuz 1,5 hafta öncesine dayanıyor. 1,5 hafta önce, daha doğrusu ben bir haftadır bu sıkıntıyla muzdaribim. Fakat 1,5 hafta önce Riot bir güncelleme yayınladı. Belki birkaçınız yaşamıştır bilmiyorum. Çünkü ben forumlarda ve YouTube videolarında karşılaşan insanları gördüm ve hiçbir şekilde çözemediklerini gördüm. Van 6 hatasıyla karşılaştım ve 3 gün oyuna bağlanamadım. Çünkü sürekli van 6 hatası verdi. Her neyse, bununla ilgili bir bilet yolladım. Onlar da bana çeşitli yollar sunmaya başladı. Riot Log Tool diye bir tane program var. Bu programda text dosyasına 3 tane bana text yolluyor. Ben de onları onlara yollamam gerekiyor. Her neyse, bunu bana attılar. Sonra pingime bakmak için, IP adreslerime falan bakmak için bir tane daha program yolladılar. Testi yolladım onlara. Ama bana sundukları yöntem işe yaramadı. İşe yaramadığını dile getirdim tabii ki de. Sonra farklı bir yöntem denememi istediler. Bu arada bende olmamış olabilir ama sizde oluyorsa isterseniz videoyu durdurup buradan bana yolladıkları yöntemlere bakabilirsiniz. Her neyse, ikinci yöntem de olmadı. Üçüncü yöntem attılar. Üçüncü yöntem de olmadı. Sonra ben hani birkaç kişiden duyduğum kadarıyla bilgisayara format atınca düzeldiğini söylediler. Riot'un, özellikle altını çiziyorum, düzeltemediği kendi hatası yüzünden ben bilgisayarıma format attım. Onu geçtim, format atmamda hiçbir sıkıntı yok. Ben 2 saat onunla uğraştım. Asıl sıkıntı ne biliyor musunuz? Ben driverları kurar kurmaz bakın size göstereceğim. Bilgisayarımda ne yüklü olduğunu göstereceğim. Gördüğünüz gibi bilgisayarımda sadece bunlar var. Başka hiçbir şey yok. Emin olun ki hiçbir şey yok. Ki hani kaldırdığımı düşünebilirsiniz. Ben ban yer yemez o bana attıkları hani text atan program vardı ya, onu uyguladım ve direkt onlara attım. Aslında ben onları 3 kere attım onlara. Onları size tek tek okutacağım. Ve bu şu zamana kadar gerçekten 4 aydır Valorant oynuyorum. Bir kere bile hileye başvurmadığım gibi hilenin nasıl uygulanacağını da bilmiyorum. Her neyse, bilgisayarıma format attım. Fakat format atar atmaz oyunu indirdim tabii ki de test etmek için. Bir el atayım dedim. Bir baktım oyun kapandı kendi kendine. Hepimizi attı oyundan. Sonra böyle bir ekranla karşılaştım. Daha bilgisayara hiçbir şey indirmedim yani, siz düşünün.
Sonra ben de onlara engellendiğimi söyledim. Kullanmadığımı da söyledim. Üçüncü parti yazılım kullanmadığımı söyledim. Çünkü daha bismillah bir saat önce bilgisayara format attım. Hemen ekran kartı driverlarını indirdim. Ve böyle bir ekranla karşılaştım. İşte bana ilk olarak şunu dediler, bakın. Bu benim kafamı karıştıran bir şey. Hesabını incelediğimde herhangi bir ceza görmüyorum. Eğer cezayı daha önce aldıysan lütfen o hesap üzerinden bizimle iletişime geçer misin? Yani bakın, kanıtım var. Arkadaşlarım da biliyor. Ben o van 6 hatası, ben o son güncellemeden önce herhangi bir şekilde ceza yemedim. Yemediğim gibi 3 gün oyuna giremedim. Sırf onların güncellemesi yüzünden, onların kendi hatası, çözemediği hatası, Vanguard denen değişik bir program yüzünden ben bu oyuna giremedim. Sonra herhangi bir ceza almadım yazdım. Sonra işte belki biz karışıklık olmuştur. Belki hesap yüzündendir. Hani van 6 hatası yüzünden giremiyorum. Farklı bir bilgisayardan veya IP'den girince otomatikman engellendiğini düşündüm. Farklı hesaplar açmaya başladım. Onlar da daha ilk ele girer girmez banlanmaya başladı. Sonra tabii ki de biraz telaş yapıp gidip farklı biletler atmaya başladım. O biletleri de size göstereceğim. Bu arada kanıtları da göstereceğim. Sonra gerçekten sinirlendim. Çünkü hakkım yeniyor. En nefret ettiğim şey hakkımın yenmesi. Ben hile yapmadım diyorsam hile yapmadım. Çünkü ben onlara kanıtları da attım. Hani bilgisayarımda bir şey bulabilseler sıkıntı etmeyeceğim. İlk attığım banlandığıma dair ilk attığım ticket bulur. Bunda benim van 6 hatası olan ticket'ıma yönlendirdi. Oradan bu konuşmaya devam ettim. Gördüğünüz gibi. Sonra hani artık şey yaptım. Bana başka ticket açma dediler. Ben de buradan yazmaya devam ettim. Çünkü açtığım ticket otomatikman kapandı. Özellikle şu. Sonra ben hile yapmadığımı söyledim. Çünkü onların hatası yüzünden ben bilgisayarıma format atma gibi bir işkencede bulundum. Ve onlar bana böyle bir tepkiyle karşılık verdi. Sonra işte bana buradan yazmamı söylediler. Bakın, buradan yazmamı söylediler. Sonra bana bunu dediler. Burada teknik problemle destek olabilirim. Farklı bir ticket aç dediler. Tamam, farklı bir ticket daha açtım. Hesap bir gün önce açtım. Hesabım boşu boşuna engellendi diye.
Üçüncü parti yazılımlardan haberim olmadığı gibi güncellemenizden kaynaklı sorunu çözemediğinizden dolayı bilgisayarıma format atmak zorunda kaldım. Oyuna giriş yaptım ve daha ilk turumda kalıcı olarak engellendiğimi gördüm. Bir süredir oyuna girmezken üçüncü parti uygulamalardan dolayı engellendim. Bakın bir haftadır oyuna giremiyorum ve üçüncü parti uygulamalar yüzünden engellendim. Emeklerimin harcandığını falan vurguladım. Onların bana dediği tek şey, daha önceki taleplerinde konu hakkında detaylı bilginin aktarıldığını görüyorum. Aktarılmadı. Sadece bana üçüncü parti uygulamalardan bahsedildi. Bana ne bir kanıt sundular. Hani hangi üçüncü parti programını kullandığımı söyleseler ona da bir şey demeyeceğim. Çünkü YouTube'dan izlediğim kadarıyla crack dosyalarına bile üçüncü parti uygulama diye ban atabiliyorlarmış. Böyle bir saçmalık olamaz. İşte hesabımın yeniden aktif olmayacağını, bundan sonra bilet atarsam da bununla ilgili otomatikman kapanacağını söylediler. Son olarak bir tane daha bilet var. Onu kendileri bana attı. Bana burada üçüncü partide kullananların neler yaşadığını, benim banımın ne zaman açılacağını söylüyorlar. Ama bana neden, niçin, hangi program için ban yediğimi söylemiyorlar. Asıl sıkıntı bu. Size önemli olan programların içeride, daha doğrusu hani görev yöneticisinde gördüğümüz programları içeren text dosyasını gösteriyorum. Videoyu durdurup teker teker bakabilirsiniz. Bana burada üçüncü parti yazılımla ilgili bir şey varsa direkt söyleyin, ben bu videoyu kaldıracağım. Gördüğünüz gibi bu benim bilgisayarıma format atmadan önce van 6 hatasıyla karşılaştığım programlarımın listesi. Geçtim. Benden ikinci kez programları istediler. Onun da programlarını açıyorum. Aynı. Bu da yine format atmadan önce ikinci istedikleri test için yaptığım test. Herhangi bir üçüncü parti uygulama gördüyseniz, gözünüze takıldıysa gerçekten yorumlarda belirtin. Gidip ben özür dileyeceğim Riot'tan. Sonra problemimi altını yine çiziyorum, çözemedikleri için format attım ve ban yer yemez attım program listesi.
Arkadaşlar, umarım ki kendimi anlatabilmişimdir. Çünkü o kadar sinirliyim ki. Neden sinirliyim? Oyun için kesinlikle sinirli değilim. Ben bu oyunu oynamak zorunda değilim. Benim kendi kişisel hayatım var. Ben bu oyunu sadece kafa dağıtmak için oynuyorum. Ama asıl sıkıntı ne biliyor musunuz? Yapmadığım bir şeyi yapmışım gibi lanse etmeleri benim canımı sıkıyor. İnsanların hakkı yeniyor ve ben insanların hakkı yenirken ağzımı kapatıp oturamam. Kimse kusura bakmasın abi. Derhal mağduriyetimin çözülmesini talep ediyorum. İnsanların hakkını böyle yiyemezsiniz. Benim diyeceklerim bu kadar. Kusura bakmayın. Size böyle bir video ile gelmek asla istemezdim. Ama maalesef ki hakkım yendi. Yani hakkım yendi. Ve beni dinlemediler. En kötüsü de bu, dinlemediler.